Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Habibler'den gerçekleştiriyoruz. Yeni açılan güzel bir mekandayız. Tülay Optik Lens e, Habibler'de olmazsa olmazı ilk açılan bir e, gözlük çeşitleri, her çeşit e, sigortada gözlüğü yazdırıyorsunuz. Geliyorsunuz burada ücretsiz alıyorsunuz. E, biz bir selam verelim. Şöyle kameraman bir göstersin. Evet, Tülay Optik nerede? Habibler merkezde. Merkezde hemen orada e, bilmeyen olmaz. Ana yol üzerine, eski Edirne asfalt yolu üzerine bir selam verelim işletme sahibi kardeşimize. Şöyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tamam, hayırlı işler, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. E, Tülay Optik Lens.
Evet.
Evet. Kendiniz işletiyorsunuz değil mi?
Eşimle beraberiz.
Eşimle beraber ne güzel. El ele verdiniz.
Verdik.
Bu gözlük, gözlük işi bu babadan gelen bir meslek mi yoksa
Bizim e, sülale gözlükçü zaten. Yani biz sülale olarak gözlükçüyüz.
sülale mi? Evet.
E, burada da bir ihtiyaç olduğunu düşündük.
Çok güzel düşündünüz.
Buraya da açtık. İnşallah hayırlısı da olur.
Biz de e, yayıncı olarak e, insanlar bilmesi açısından değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü bilmeleri açısından. E, böyle şöyle şu tarafa doğru şöyle geçelim. Ne çeşitlerimiz var örneğin? Şurada, şurada e, müşterilerimiz bilsin.
Mesela işte
Şuradan, evet.
mesela burada işte güneş gözlüğü çeşitlerimiz var. İşte bu buhar önleyici, işte losyonlarımız var, optik çeşitlerimiz var. Bay bayan güneş gözlüğü.
Şu tarafa doğru alıp, evet.
Yani gözlükle alakalı her kolda hizmet veriyoruz.
Dur, şu, şu, şu tarafa. Siz de şöyle geçin. Gözlükle alakalı.
Evet.
Evet. E,
Yani tüm markalar var elimizde.
şimdi e, bir, e, o tarafa doğru da geçeceğiz. Şöyle yavaş yavaş bu tarafa doğru geçelim. Evet. E,
Açılışımızı yaptık zaten. Dün de bugün açılışımız vardı.
evet. Dün biz gelemedik demiştim sana, programım vardı.
Olsun abi. Gelen gelemeyen herkes için
E, bugün özellikle geldim, dedim hayırlı olsun diyelim. Hem yayıncı olarak da dedik hem tanıtmış olalım değil mi?
teşekkür ederim.
Evet, bu tarafa doğru geçelim.
Çok sağ ol.
Ee, ve değerli izleyiciler görüyorsunuz güzel bir mekan Habibler'de.
İşte kalıcı bir yer yaptık.
Evet.
İnşallah burada Habibler halkının da desteğiyle.
Evet. Ee, şu, şu tarafa doğru geçelim. Evet. Şimdi e, gözlüğümüz olan, gözü bozuk olanlar değil mi? Sigortada yazdırıyor.
Tabii sigortadan yazdırıyorlar.
Evet.
Sigorta, emekli sandığı, Bağkur, bütün anlaşmalarımız var. Ee, optikle alakalı da her türlü gözlüğü yapıyoruz zaten.
Evet. Yapıyorsunuz.
Gözlükleri on dakikada yapıp teslim ediyoruz.
Şimdi on dakika. Ha, yani fazla bazıları yok dört saat sonra veyahut da bir gün sonra sizde o olabiliyor.
Yani evet. Çok özel camlarda o olabiliyor. Yani çok özel, kişiye özel camlar oluyor.
Evet.
O camlarda evet dediği gibi dört beş saatte veya ertesi güne bile sarkan oluyor. Ama normalde diğer camların hepsini on dakika içerisinde yapıp veriyoruz.
O şekilde değil mi? on dakika içerisinde.
Evet.
Değerli izleyiciler, gerçekten güzel e, ihtiyacı olan bir yer Habibler'de.
E, bayağı bir kalabalık, e, yeni yerleşim bayağı bir kalabalık oldu.
Evet.
E, gözlük yapmak, yaptırmak isteyenler gelsin bu kardeşimize, uğrasınlar. Memnun kalırlar yani. Ben buna da eminim. E, böyle esnaflığıyla ben baktığım zaman esnafı gözünden anlarım yani.
Yani.
Gözünden anlarım.
Yani.
Memleket neresi? Memleketi bir soralım.
Abi ASLEN Konyalıyım.
Konya,
Doğma büyüme İstanbul tabii ki. Burada doğdum.
İstanbul. Hanım nereli?
Hanım da Ardahanlı aslen.
Ardahanlı.
Evet.
Yani Ardahan, Konya. Hanım da, hanım da göz, gözlük işinden biliyor.
Burada tanıştık zaten. İstanbul'da tanıştık. Tabii ki gözlükçü.
Aynı meslektaşsınız değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Ee, on sekiz yıllık gözlükçüyüz.
Gö, gö, gözlükçü. Ee, çocuk var.
Çocuğumuz var tabii.
Kaç tane?
Bir oğlan bir kız var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Yaş kaç oldu bu arada soralım.
Yaş kırk sekiz.
kırk sekiz, maşallah göstermiyor ha. Yaş. <laughs> Yaşı, yaşı göstermiyor.
Eyvallah, sağ olun.
Ee, annem baba sağ mı soralım?
Sağ. Ba- babam vefat etti, annem sağ.
Allah sağ olsun. Öyle mi? Allah, Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz.
Dört kardeş. Onlar da aynı işi mi yapıyor?
Benim erkek kardeşim de gözlükçü.
O da, o da iyi.
Yani bir tane.
Başka yeriniz var mı sizin?
Bizim Esenler'de Üçgen Optik de bizim.
Esenler.
Biraderim zaten orada.
Aa güzel. Yani ortak bir şeyiniz var mı? Yoksa ayrı.
Ortaz. Onunla ayrı ortaz.
O.
Burası benim, bizim.
Burası sana, sana, sana ait.
Orada ben onunla ortak.
Ee, evet. Buradan başka ne söylemek istersin e, izleyicilere?
Vallahi hani e, dediğim gibi biz zaten burada ilk açtığımız için, yeni açtığımız için e, fiyatlarımızı çok yüksek tutmadık. Hani pandemi dolayısıyla her şey çok pahalandı ama biz yine eski fiyatlarımızdan devam ediyoruz. Yani bu fırsatı kaçırmasınlar. Hem de biz zaten yeni açtığımız için müşterilerimizin ayağı alışsın diye de müşterilerimizi kırmıyoruz. Her şekilde de e, buradan boş çıkartmamaya çalışıyoruz.
O, o, maşallah.
Yani onları kırmadan, üzmeden fiyat anlamında, kaliteden de ödün vermeden.
Kaliteden.
Yani o yüzden.
Ad, ad, net adres alalım sizden.
Burası Eski Edirne Asfaltı Caddesi, Habibler Mahallesi, No dokuz yüz kırk altı dokuz yüz kırk sekiz A diye geçiyor.
Öyle mi? Net olarak adresi Tas, tahsil ne?
Net adresimiz bu.
Tahsil.
Neresi?
Tahsil ne? Tahsil.
Tahsil lise abi bizim.
Lise maşallah.
Evet, lise.
Şimdi bu yayınları yapıyoruz. Yayınlar biraz masraflı oluyor. Nasıl yapacağız bu işi? Hı?
Abi sana e, gözlük hediye ederiz, güneş gözlüğü. Nasıl yapalım?
Nasıl bir göz?
Hani sen bilirsin.
Ne var ama seni masrafa da sokmuyorum ya.
Ya estağfurullah abi, ne demek yani, siz bize lazımsınız tabii ki.
Vallahi. Bakalım böyle göster bakalım hangi gözlük, göz gözlüğü.
Yani sen güneş sana mı verelim?
Bana da bana.
Bakalım abi.
Yaz da bitti ama neyse şey, sen bana anasın yakışırsa.
Ya zaten güneş gözlüğü kışın alınır.
Biz onu sahnelerde mahnelerde takabileceğiz gözlüğü. Ha? <laughs> Şu tarafa doğru.
Abi nasıl bir tarz mesela kullanırsın bak şöyle mesela.
İyi. Göster ha. Ya fazla masrafa sokmayalım seni. Ne kadar bunu alacaksın?
Sen masrafa sokmayacaksın bizi zaten.
Ha, tamam tamam.
Fiyatını sormana gerek yok abi. <laughs>
Yok müşteri alırsa ne kadar?
Mesela bunun fiyatı ne kadarmış?
Mesela bu yüz seksen lira bu gözlük.
Tamam. Zarara sokmayalım seni mi?
Yani örneğin.
İyi. O, o güzel, o olabilir.
Bak bu sana oldu. Bu tarz hani dolu çeşit var.
<laughs> Teşekkür ederim. Değerli izleyiciler duyuyorsunuz. E, kardeşimizle biz espri yaptık ama e, o zaman bize bir ikram oluyor. Biz de bu e, yayını çekip e, insanlarımıza e, sunalım. Gelsinler. Bu güzel mekanda, değil mi?
Bekleriz.
Evet. Son düşüncelerini, sözlerini alalım.
Ee, dediğim gibi hani biz burada kalıcı olmak için burayı açtık. Ee, zaten gördüğünüz gibi de çok nezih bir mekan yaptık. Ee, hijyen şa- olayında da çok iyiyiz. Bütün hep gözlüklerimizi devamlı dezenfekte ediyoruz. Gözlüğü takan kişinin gözlüğünü mesela şimdi sen bunu taktın ya.
Evet.
Bunu şimdi birazdan ben dezenfekte edip buraya koyacağım.
Bu şekilde.
Yani onlara çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü hani e, semptom taşımayan, semptom göstermeyen, belki de virüs olan insanlar da gelebiliyor.
Güzel.
Biz ne yapıyoruz? Hemen bunu da bizim makinamız var, dezenfekte makinemiz.
Olsun.
Makinamızı dezenfekte edip yerine koyuyoruz. Yani gönül rahatlığıyla gözlükleri gelip deneyebilirler.
Evet. Ama ben, ben de zaten gözlükleri yaptıracağım. Neyse bu hediyenizi biz teşekkür ediyoruz hediyeniz için.
Bir şey değil abi.
Ee, Allah bol rızıklar nasip etsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Habibler eski Edirne asfalt üzerine yeni açılan güzel Tülay. Tülay hanım hanımın ismi.
Hanım Tülay Optik, evet. Hanım Tülay.
Senin ismini de yazıyor senin de. Tülay isim neydi?
Yahya benim ismim ama tabelada benim ismim de yazıyor.
Ha öyle Tülay, ya ya optik lens o. <laughs> Değil mi?
Yok, o kadar uzatmayalım dedik yani akılda kalıcı olsun.
Evet. <laughs> Öyle değil mi? Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Allah razı olsun.
Ee, Allah uzun hayırlı versin.
Allah razı olsun.
Ben böyle e, bağlı eşleri her zaman seviyorum. Birbirine bağlı eşleri, destek, iyi güzel filmlerimiz var ya.
Evet abi, aynen.
Ne, ne güzel.
Aynen öyle.
Ardahan mıydı? Yani Ardahan'ın da çok dostlarımız var.
Ardahan abi.
İyi mi oldu ha?
Burada ha varmış, evet.
Sev, enişteleri seviyor mu?
Ne?
Ardahanlı enişteyi severler değil mi?
Çok severler.
Seviyorlar tabii canım.
Ama sizler sevmeyecek enişte damat değilsiniz değil mi?
Yani abi şimdi herkes hani iyi olduktan sonra.
Evet. İş, iş, evet. Ee, bir, e, dediğimiz gibi yeni açılan Tülay Optik Lens, Lens e, mekanına uğrayın. Gözlüklerinizi burada yaptırın. Ben e, söz veriyorum. Bir sorun olduğu zaman beni bulun.
Evet.
Olmaz da ben buranın eski esnaflarındanım. Yani bir insanlar, ben öyle yalan yere de reklam yapmam yani.
Biliyorum. Hani biliyorum, biliyorum.
O Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. Öyle ikisi reklam. Biz öyle <laughs> doğru neyse o reklamı yaparız.
<laughs> Aynen. Aynen. Zaten gelince görecekler abi.
Evet, evet. Ee, cumartesi pazar açık oluyor mu?
Açığız.
Cumartesi her, her gün, her gün açık.
Her gün açığız.
Açılış saatleri kaç?
Sabah dokuz, akşam dokuz.
Sabah dokuz, akşam dokuz.
Sa- evet, sabah dokuz, akşam.
Ha,
Akşam dokuz saatlerinde değerli izleyiciler, e, gelin gözlüklerinizi buradan Burada yaptırın. E, bütün müşterilerimizi, Habibler halkını, Habibler halkı dışında olan e, kardeşlerimizi bekliyoruz. Bu mekanı ne yapacağız? Ayakta tutacağız, değil mi? Yani bunu başka yerde de yaptırdığın zaman ücret aynıdır yani.
Evet. Ya
Onun için e, yanında olan önce kendi.
tabii.
O bir şey vardı, adam Almanya'da oradan alışveriş yapıyor, geliyor vatanından alışveriş yapıyor, köyünden.
Aynen öyle.
Burada var iken niye başka yere gitsin, değil mi?
Ya biz, biz bir de aile gözlükçüsü olacağız. Yani mesela gittiğimizde bakın burada mesela Habibler'de bir hastane yok.
Aynen. Evet, evet. Evet.
İşte eee, ne yapacaklar? Komşu ilçelerdeki hastanelerde muayene olacaklar.
Evet.
Gelecekler, mahallelerinde alacaklar.
Tabii tabii.
Bir sıkıntı oldu mu da benle muhatap olacaklar.
Aynen. Aynen ama şimdi gözlüklerim oralarda değiştiriyoruz.
Ben çözeceğim muhabbet mesela.
Geleceğim sana kardeşim ya.
E yani şimdi mahallesindeki gözlükçü her zaman için nazı geçeceği gözlükçü olacak.
Ne olacak? Evet. Evet. Bak ne güzel geldiniz. İş yerimize e, açılış işimiz var dedi.
Evet.
Güzel bir şey var yani.
Yani yani verebildiğimiz kadar davetiye verebildik bütün halkımıza.
İşte, evet. Aynen. Biz de buradan tüm yayın kanallarımızda yayınlayacağız onu. Ee, insanların bilmesi açısından. Ee, bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle, başka esnaf kardeşlerimizle tanıtım amaçlı görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam değil mi yayınları?
Evet.
Evet. Tülay Optik Lens'ten selamlar sevgiler. Bir yakışıklı olsa da kameraya. Teşekkürler.
Bekliyoruz.